Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars Hile oynayacağız. Yani oynayacağız demeyeceğim. İndireceğiz. Bakın bunun hilesini indireceğiz. Nasıl mı? Şimdi ona geçiyoruz. Arkadaşlar Chrome'a giriyorsunuz. Anas yeni bir sayfa açacağım. Şuradan direkt. Buraya diyorsunuz ki Brawl Stars hile APK git diyorsunuz. Yani araştıracaksınız. İlk çıkan karşınıza tıklayın. Yani ilk çıkan adı şu olsun. www.oyunindir.kulüp bu olacak adı. Anam de benim çarpıyor. Buna tıklayın. Aşağı gidin. Bir dakika. Neyse. İndirme linkleri var burada. Şöyle görüyorsunuz zaten. Bu. Neyse. Şu ortadaki var ya. Şu. Bunu tıklayacaksınız. Ben de zaten indirilik. Tıklayın buna. Burada indir var. Buna basın. İndirmeye başlayacaktır. Biraz uzun sürüyor. İndirdikten sonra dosyama gidiyorum. Dosyama gitmeye gerek yok ama indirenler diyorsunuz. Burada görecek bu. Buna basıyorsunuz. Uygulama hazırlanıyor. Hazırlanıyor. Uygulama hazırlanıyor diyor. Mevcut veri silinmez diyor. Yükleniyor. Null Brawl yükleniyor. Biraz beklememiz gerekiyor. Bakın şu resmi olması gerek. Ve böyle olması lazım. Ayrı bir şey yazmaması gerek. Allah Allah. Arkadaşlar başka böyle videolar çekmemi istiyorsanız, yani nasıl desem öğretici ve oyun videolarında öğretici videolar çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Ve daha ayrı şunu nasıl yapabilirim dediğiniz soruları da yorumlara yazabilirsiniz.
Veya şunu nasıl şey yapabilirim, bunu nasıl yapabilirim? Veya kanalınızda yapamadığınız şeyleri sorabilirsiniz. O uygulama yüklendi. Bitti de diyebilirsiniz. Aç da diyebilirsiniz. Aç diyelim direkt. Zaten bitti derseniz de yine ana sayfanızda gözükecektir. Size nasıl oyunu indiriyorsunuz? Sana çok gıcır diyor. Biraz su içeceğim. Şöyle. Sesini kısayım şöyle. Çok sesli. <coughs> Ben girmiştim. Bir baktım. Bakın şuraya görüyorsunuz. 10.000 kupamızı. 10.000 demedim. Ay ne bin ya. 1 milyon elmasımız var. 20.000 paramız ve 99 yıldızımız. Arkadaş ilk gününde sadece şu savaşçı açık olacak. Bu açık olacak. Direkt karşınıza bu çıkacak. Böyle bir şey. Buraya gideceksiniz. Ay yanlış yere girdim. Dükkana gideceksiniz. Buradan bir tane şey elmas vereceksiniz. Sonra karşınıza böyle bir şey çıkacak. Tekrar dene diyeceksiniz. Bir daha yüklenecek. Ve savaşçının açılacak burada. Bakın. İstediğiniz her savaşçının kostümü de açık olacak. Bakın. Seçtiğinizde direkt bakın yürüyorsunuz. Şöyle. Bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha çok istediğiniz, şunu yapamıyorum, bunu nasıl yapacağız dediğiniz veya şu oyun videosunu çek dediğiniz ama şey olsun, böyle gigabyte az olsun. Çünkü bayağı bir gigabyte'lı oyunlar <laughs> söylüyorsunuz. Neyse, oyun şunu yapamıyorum şu oyunda, bunu yapamıyorum bu oyunda derseniz o oyunu yükleyip nasıl yapacağınızı göstereceğim. Yani videosunu çekeceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu like atmayı, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. 20 aboneyiz. Umarım daha ilerlere gideriz. Yuhu.
Çok uzattım neden? Çok boş yaptım ya. He, bu arada en çok Mini World ve Brawl Stars'ta yapamadığınız şeyleri gösterebilirim. Çünkü diğer oyunlarda yani ilk kez indireceğim oyunları bile söyleyebilirsiniz. Ama oynamışımdır. Genellikle hani bir sürü oyun yükledim şimdiye kadar. Bayağı neredeyse bütün oyunların neredeyse yarısından fazlasını oynamışım ki. Neyse. Bay bay. Ne diyeyim ki? Ve yorumlarda kanalınızın reklamını yapmazsanız sevinirim. Yani yapan var ama yani şu an o beni izliyordur galiba. Sana demiyorum. Aa, reis. Yani eğer lütfen kanalımın profilime tıklayarak kanalıma ulaşabilirsiniz diyen yorumlar var. Yani kanalınızı tanıtmayın. Yok ben seni takip ediyorum derseniz, benimkini takip eder misiniz derseniz ederim. Hala ederim. Ama <laughs> şimdi bunu duyan bütün kanalcılar buraya gelip yazıyorlar. Evet. <laughs> Yani öyle yazanlar da var da böyle benim profilimi tıklayarak kanalıma ulaşabilirsiniz ve vesaire diyenler var. Yani neden başka böyle yapıyorsunuz? Yani böyle yazanların yorumunu sileceğim. O yüzden yazmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.